Merhabalar öncelikle, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Çok tatlı, çok güzeldi. Hepinize teşekkür ederiz.
O zaman ilk soruyla başlayayım.
Hadi başla.
XPODA gibi yenilikçi bir şirketin temel amacı nedir ve akıllı teknolojilerle olan ilişkisinden bahsedebilir misiniz?
Aslında şöyle, XPODA'nın temel amacı şu an Türkiye'de de dünyada da bulunan yazılımcı ihtiyacını hızlı bir şekilde karşılamak, hızlı bir şekilde yazılımcı eğitmek. Bununla birlikte sektörün ihtiyaç duyduğu dijital çözümlere mevcutta yetiştirdiği, bu hızla yetiştirdiği yazılımcı kadrosuyla çözüm üretmek. Türkiye özelindeki asıl vizyonunu aslında Türkiye'yi bir yazılım fabrikasına dönüştürmek. Globalde de Türk bir yazılım firması olarak aslında no-code platformunun öncüsü olmak.
Teşekkürler. Endüstri mühendisliği öğrencilerinin XPODA gibi platformları kullanması hangi kariyer fırsatlarını ve beceri geliştirme olanaklarını beraberinde getirir?
Şöyle, çok kişisel yorumum olarak söyleyeceğim. Endüstri bölümü çok kıymetli iş hayatı için. Çünkü aslında siz iş süreçlerine daha hakim olacak bir eğitim alıyorsunuz bilgisayar mühendisliği bölümüne oranla. İş nasıl yürütülür, bir işte sanayide nasıl bir süreçten geçiyor şirketler, bunları biraz daha eğitim sürecinizde görüyorsunuz. Ama bununla birlikte siz de sahaya çıktığınızda, örnek veriyorum bir üretim yapan bir firmada çalışmaya başladığınızda yazılım ihtiyaçlarınızı karşılamak için, yazılımcı olmadığınız için bir yazılım ekibine taleplerinizi iletmek zorundasınız ve yazılım ihtiyacınızı onlardan bekliyorsunuz. XPODA'nın avantajı şu, bir endüstri mühendisi olarak kodlamaya çok da hakim olmasam da hızlı bir şekilde ihtiyaç duyduğum yazılımı geliştirebilirim ve üretimde iyileştirmek istediğim bir süreci hızlı bir şekilde kendi başıma bir yazılımcı ihtiyacı olmadan geliştirebilirim. Sizin bölümünüzle ilgili bunu söyleyebilirim. Çok daha geniş bir aslında şeyi var, faydası var diyebilirim.
Tamamdır. Sizler XPODA'da süreç analizi ve iyileştirme çalışmalarında endüstri mühendisliğinden nasıl yararlanıyorsunuz?
Az önce dediğim gibi aslında iş süreçlerinin nasıl ilerleyeceğini akademik anlamda eğitim aldıktan sonra bir de saha tecrübesi var bunun. Yazılım sürecinin en önemli kısmı analiz. Yani XPODA zaten geliştirme tarafını kolaylaştırıyor ve hızlandırıyor. Kağıda yazılıp çizilen bir işi yazılıma aktarmak XPODA'da çok kolay. Zor olan ne yapılacağını bilmek, süreci anlamak, süreçteki acı noktalarını tespit etmek, ona uygun çözümü aslında kağıda çizmek. Kağıda takılmayın kağıt dememe. Bir yere yazıp çizebileceğiniz, Excel'de formülize edebileceğiniz, sözel olarak bana anlatabileceğiniz bir iş sürecini XPODA'da yazılıma aktarmak çok kolay. Mevzu derdi anlamak ve o derdin yazılımsal olarak nasıl çözüleceğini planlayıp aslında analiz etmek. O yüzden endüstri mühendisleri özellikle analiz konusunda kendilerini geliştirirse yazılım alanının bu tarafında rahatlıkla çalışabilirler.
Teşekkürler. Son soru olarak da XPODA'nın dijital dönüşüm süreçlerinde işletmelere sağladığı avantajlar nelerdir ve bu süreçlerde endüstri mühendisliği perspektifiyle hangi sorunlara çözüm sunuyorsunuz?
Tek şeyle söyleyeyim, 20 kat hızlı yazılım geliştirme. Dünya çok hızlı değişirken, dijitalleşme ihtiyacımız bu kadar fazlayken bu kadar yazılım süreçlerine zaman ayırmıyor olmamız lazım. Ya da şirkette bir süreç değiştiğinde biz yazılıma uyum sağlamamalıyız, yazılım bize uyum sağlamalı. Bu anlamda yazılımdaki dinamiklik de bizim için çok önemli. İlk projenin başlangıcındaki hız da çok önemli. Bu hikayede şirketlerin en büyük avantajı yazılım geliştirme deneyimini çok hızlandırıyor ve çok dinamik hale getirebiliyor olması. Üstelik yazılımcı olmayan kişilerin de sürece dahil olmasıyla yazılımcı bağımlılığını da biraz azaltıyor olması. Endüstri mühendisleri için de aslında yazılım deneyiminin içine tamamen girme fırsatı.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Öncelikle hoş geldiniz. Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Çok güzel bir etkinlik. Öncelikle sizler için teşekkür ederim. Katılımcılar çok güzeldi. İçeride çok enerjik bir hava vardı. Bu yüzden tekrardan kutluyorum sizleri.
Biz size teşekkür ederiz. Röportaja geçiyorum o zaman. Sorumu yöneltiyorum.
Tabii ki.
Gelişen teknolojiler ile geleneksel mühendislik süreçlerinin entegrasyonu konusunda ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Bu zorlukların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Evet, çok güzel bir soru. Teşekkürler. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Gelişen teknolojiler özellikle günümüzde hayatımızı çok hızlı bir şekilde giriyor. Ve entegrasyon ya da adaptasyon noktasında bunları benimsemek, bunlarla daha fazla zaman harcamak bizim için önemli. Bu yüzden kendi alanımda bu teknolojilere daha fazla zaman ayırarak kendimi geliştirmeye, dönüştürmeye çaba sarf ediyorum. Öğrencilere, arkadaşlarıma da özellikle bu alanda önerilerde bulunuyorum.
Anlıyorum. Teşekkürler. İkinci soruma geçiyorum.
Rica ederim. Tabii ki.
Yapay zekanın kullanımının arttığı bir dönemde etik ve güvenlik konuları daha fazla önem kazanıyor. IBM olarak yapay zeka uygulamalarında etik ve güvenlik politikalarına nasıl yaklaşım gösteriyorsunuz?
Yine çok güzel bir soru. Özellikle IBM'in köklü geçmişine baktığımız zaman da etik, uyumluluk gibi kavramlar sadece yapay zeka değil, geliştirmiş olduğu bütün teknolojiler için önemli bir nokta. Bu noktada IBM'in geliştirdiği yapay zeka tamamen kurumsal firmaların bu tarz güvenilirlik problemlerini ortadan kaldıracak, verilerin dışarıda olmaması gibi güvenlik zafiyetlerini kaldırmış bir noktada. Belki IBM'i çok fazla dışarıda göremiyor olmanızın da aslında ana sebeplerinden bir tanesi budur. Çünkü çok fazla kurumsal firmalara özel geliştirme yapmaktadır.
Anlıyorum. Teşekkür ederim. Yapay zeka ve bulut bilişim gelecekte daha fazla bir arada kullanılacak. Bu iki teknolojinin birleşimini yaratacağı sinerji hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve IBM bu konuda nasıl çözümler sunuyor?
Çok teşekkürler.
Bulut bilişim önemli bir konu. 2015 yılında aslında ilk ortaya çıktığı zaman da birçok müşteri, işletme, kurumlar bulut bilişimde servisler kullanmaya başladı. Fakat yapay zeka gibi, özellikle analitik servisleri gibi ya da yapay zekanın çalıştığı grafik kartlı GPU'lar, GPU ortamlarının geleneksel mimarilerde kurum içerisinde tedarik etmelerinin çok maliyetli olduğunu gördük ve bu noktada IBM Cloud üzerinde, GPU'lar üzerinde çalışabilecek yapay zeka modellerini geliştirdik. Cloud ve yapay zeka önemli bir şey çünkü geliştirmeler için yüksek ölçekte kaynak ihtiyacı var. Bugün ve çok pahalı kaynaklar. Bugün GPU kartlarının tedarik süreçleri hem uzun hem de maliyetli. Bu yüzden IBM'in hem yapay zeka hem de cloud tarafındaki servisleri önemli.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Peki endüstri mühendisleri başta olmak üzere öğrencilere nasıl bir kariyer yolunda gelişim için bir şeyler önerirsiniz? Ya da kendinizi nasıl geliştiriyorsunuz?
Ben öğrencilere şöyle örnek verebilirim. Öğrenmenin yaşı yok ve her zaman daha fazla şeyin öğrenileceğine inanan birisiyim. Bu çalıştığın tecrübeden ya da işte öğrendiğin bilgilerden bağımsız olarak her zaman yeni bir şey öğrenebilirsin. Ve bu öğrendiklerini özellikle dışarıda farklı kişilerle paylaşarak kendine çok daha farklı fırsatlar yaratabilirsin. Ben özellikle endüstri mühendisi alanındaki çalışan arkadaşlara, öğrencilerime de bunu tavsiye ediyorum. Sürekli üretsinler. Ne ürettiklerinden bağımsız şekilde. Bu belki en önemli önerim olabilir.
Çok teşekkür ederim röportaj için.
Rica ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Valla çok güzel oldu. Elinize sağlık. Biz çok keyif aldık. Umarım öğrenciler için de çok verimli olmuştur.
Evet, kalabalık da çok güzeldi. Soru cevap da çok güzeldi. Umarım faydalı olmuştur.
Biz de çok keyif aldık. Bence çok güzel bir etkinlikti. Hani ben tekrardan size teşekkür etmek istiyorum. Hani hem katılımınız hem sunumlarınız için.
Çok teşekkür ederiz.
Çağırdığınız için.
Kısa bir röportajımız olacak şimdi. İlk sorumla başlıyorum ben o zaman. Bu sektöre girmeye nasıl karar verdiniz ve sizce bu sektörün avantajları nelerdir?
İkimizin de girişi çok farklı hikayesi var. İkimiz de bu soruya cevap verelim. Önce Mert'in hikayesini, benimki farklı çünkü.
Tamam. Ben üniversite okurken bir arkadaşımız, abimiz, o da çok eğitim hayatında çok başarılı bir arkadaşımızdı. Hem Erasmus olsun, hem yüksek lisans olsun Londra'da, hem Work and Travel olsun. O Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra Hemen bir çalışma hayatına girmedi ve bir arayış içine girdi. 6 ay boyunca böyle hep beraber vakit geçirdik ama çalışmıyordu ve arayış içindeydi ve dijital pazarlama sektörünü aslında benim hayatıma o soktu, o buldu ve o sektöre giriş yaptı. Akabinde ben de büyüdükçe, okul bitmeye yaklaştıkça bir ister istemez bittikten sonra ne yapacağım sorusu gündeme geldi ve bir anda o arkadaşımın şu an olduğu, geçen zaman o iş bulduktan ve çalıştıktan sonraki o an olduğu duruma baktığım zaman tam benim istediğim çalışma hayatındaydı. Yani online çalışabiliyordu, sivil rahat gidip gezebiliyordu, giyinebiliyordu gibi ve ben de onun izinden giderek, onun aldığı eğitimleri alarak ben de sektöre giriş yaptım. Hatta akabinde onun çalıştığı yerlerde bile çalıştım diyebilirim. O şu an yurt dışında başka işler yapıyor. Bakalım ben de <laughs> benim yolum bu sefer yurt dışına çıkacak mı? <laughs>
Ben sektöre 2009 yılında girdiğimde hani dijital pazarlama Türkiye'de hani çok yoktu. Ben bilgisayar programlama mezunuydum o sektöre girdikten sonra. Kod yazabiliyordum, panellere aşinaydım. O nedenle de bir yazılım firması geçmişim vardı. Ve beni o yüzden tercih etmişlerdi ilk ajansım. İlk ajansım şu anda global bir ajans. Publicis tarafından satın aldı. O dönemde lokal bir girişimci tarafında, hatta onun home office evinde çalışıyorduk 5-6 kişi. Ondan sonra oradan bir startup'tan şu anda global bir ajans hikayesiyle gelen bir süreci oldu. Benimki aslında şey, hani bilgisayar yazılım ile girdim ben sektöre. Yazılımın bu dijital pazarlamayla uyumlu olabileceğini öngörerek bir iş teklifi alarak birazcık benimki şans oldu aslında.
Ben de bir şunu eklemek istiyorum. Mesela üniversitenin son sınıfında e-ticaret diye bir dersimiz vardı. Ben de tekrardan o arkadaşımın kariyerini hatırlamadan önce derste e-ticaret dersi almaya başlamıştım üniversitede. Tezimi de ben üniversite tezimi de e-ticaret üzerine yazdım ve o zamanlar sektöre daha giriş yapmamıştım. Ve aslında akabinde hem o dersi almam ve tekrardan arkadaşımın son iş hayatındaki kariyerine baktığımda hepsi bütünleşerek aslında evet ben tezi de bunun üzerine yazdım. Dersini de aldım. Arkadaşım da 3 aşağı 5 yukarı bir şeyler öğrenmiş, bir yere gelmiş. Tamam ben de bu sektöre gireyim. Benim de çıkış noktam bu şekilde oldu.
Teşekkürler. Bir de hani bu sektörün size göre avantajları veya işte dezavantajları var mı? Hani onlardan da biraz bahsedebilirseniz.
Ya en büyük avantajı hani dijital bir iş yaptığınız zaman hani özellikle pandemiden sonra hani remote çalışma olsun, hibrit çalışma olsun, hani bunlar avantajları var. Şimdi gerçi sektörde son zamanlarda artık firmalar hani hibrit modeli daha esnetip daha çok böyle ofise on-site kurgularda çağırmaya başladılar ama hani globaldeki örneklerine de baktığımız zaman hani orada da aynı durum söz konusu. Aynı zamanda hani dijital pazarlamayı dünyanın her yerinde yapabilirsiniz. Hani şu anki mevcuttaki bilgi birikiminizle eğer yanında da o yaşayacağınız ülkenin dilini biliyorsanız çok rahat bir şekilde dünyanın her yerinde bu işi yapabilirsiniz. Her mesleği dünyanın her yerinde yapamayabilirsiniz ama dijital pazarlamayı dünyanın her yerinde yapabilirsiniz.
Yani ben negatif artı yönleri Necat çok güzel bahsetti. Bence negatif yönü de ben yani dijital pazarlamanın performans marketing, yani paralı kanallarının yönetimi konusundan baktığım zaman kendi tarafımdan yani parayı harcayan taraf olduğumuz için çok fazla sorumluluk, çok fazla baskı. Bu herkes bunu kaldırmak istemeyebilir, yapmak istemeyebilir. Böyle bir sorumluluk oluyor ister istemez bütçeyi yönettiğiniz için. Bence negatif en büyük yönü bu. Bu artık yani insanların psikolojisine ve karakterine bağlı aslında. Yani sektöre girip pişman olan da çok arkadaşım oldu. Böyle bir durum da var.
Teşekkürler. Şimdi hani biz Endüstri Mühendisliği Kulübüyüz. Bu yüzden hani biraz da endüstri mühendisliği üzerinden bir soru sormak istiyorum. Endüstri mühendislerinin sizin sektörünüzdeki yeri ve önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hani burada son dönemde birlikte çalıştığımız çok fazla yeni mezun endüstri mühendisi oldu. Endüstri mühendislerinin dijital pazarlamaya karşı ekstra bir ilgisi olduğunu deneyimledik en azından bizim tarafımızdaki örneklemde. Burada daha çok aslında biz veri ile hareket eden bir meslek dalı olduğumuz için endüstri mühendislerinin de burada hani özellikle veri tarafında işte veriyi yorumlama, analiz etme ve veriyle karar alma süreçlerinden özellikle seven arkadaşlarımız dijital pazarlamaya yönelebilirler.
Evet. Evet yani. Yani peki yani evet, Necat'a katılıyorum diyeyim ya.
Hı hı, aynen yani zaten.
Hani çok o yani. Evet yani ben de gerçekten son DeFacto'da çok çalıştım. Daha analitik zekaya sahip oluyorlar ve hani birçok bizim de yaptığımız iş veri dayalı olduğu için bu arkadaşlar inşaat ya da elektroniktekilere göre biraz daha böyle daha yukarıdan bakabildikleri için dijital pazarlamada da bu gerektiği için hem sektöre faydalı oluyorlar hem de kendi kariyerleri için daha biçilmiş kaftan oluyor aslında bu sektör.
Aslında sadece endüstri mühendisleri değil, hani genel tüm mühendislik fakültelerinden mezun olan arkadaşlar genel itibariyle hani sorgulayan karakterler oluyor aslında. Hani bir şey, mesela biz bir şey öğretiyoruz. Hani neden sorusu. Mesela benim iki tane çocuğum var. Biri 6, biri 8 yaşında. Aslında biz yetişkin olduğumuzda hani en büyük kaybettiğimiz kötü bir şey aslında. Hani merakımızı kaybediyoruz, sorgulamayı kaybediyoruz. Özellikle mühendislik fakültesindeki arkadaşlar bunu bu aşamada da kaybetmediklerini görüp umutlanıyorum. Hani umarım hem endüstri hem de diğer mühendislik fakültesindeki arkadaşlarımız bu meraklarını ve sorgulama bakış açılarını kaybetmezlerse dijital pazarlama olsun olmasın her alanda başarılı olacaklarına inanıyorum.
Teşekkürler. Şimdi son sorum bu.
Kariyer yolculuklarında kendilerini geliştirmek isteyen öğrenciler için ne tavsiye edersiniz?
Aslında bir önceki cevabı devam ettirebiliriz. Hani burada aslında temelde yaptığınız iş ne olursa olsun hani sizin gelişmek istediğiniz alana karar verebilmek önce. Aslında en büyük şey orada başlıyor. Hani ben ne yapmak istiyorum? Hani ben sayıları analiz etmek istiyorum. Ben kreatif bir şey üretmek istiyorum. Ben resim yapmak istiyorum. Ben müzik yapmak istiyorum. Ben sporla ilgilenmek istiyorum. Ben bir ürün çıkarmak istiyorum. Ben mekanik bir şey yapmak istiyorum. Aslında en kritik kısmı hani bunu öğrenmek tabii ki kolay değil, keşfetmek çok kolay değil ama deneme yanılmayla yapılabilir. Özellikle bunu üniversite zamanı ya da ilk mezuniyet zamanlarında bunu keşfedebilmek bu parayla ölçülebilecek bir şey değil. Ne yapmak istediğini bulmak kadar ne yapmak istemediğini keşfetmek de çok kıymetli. Öncelikle buna karar verip ondan sonra bulduysan yolunu o yol üzerinin alt uzmanlıklarının 101'lerini öğrenip muhakkak her meslekte olduğu gibi o alt uzmanlıklardan da birinde dikeyleşip onda söz sahibi olmak. Yani ben hep şeyi söylüyorum. Bir şeyin her şeyini, her şeyin bir şeyini bilmek bu konuda faydalı olacaktır. Eklemek istediğin?
Yani sektörle alakalı olmaksa yine söylemiştik sunumda da. Yani Google tarafta skillshop.google'dan Google'ın Search, YouTube, Display, uygulama indirme sertifikalarını alabilirsiniz. Bunlar hemen öyle girip alabileceğiniz sertifikalar değil. Bayağı eğitim alıp, doküman alıp belki Search'ü almanız bile 20 gün, bir ayınızı alacaktır. Yani bu sektöre bu şekilde giriş yapabilirsiniz ama gün sonunda severek yapılan her iş zaten başarı getirecektir. Onu keşfetmeniz lazım kendi içinizde. Ben isteyerek girdim, severek girdim. Hala da çok keyif alıyorum. İyi ki de girmişim diyorum. Umarım bu şekilde devam eder. Herkes için de böyle olur.
Teşekkür ediyorum. Ya sorularım bu kadardı benim. Hani tekrardan ben hem katılımınız için hem yine röportaja katılımınız için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Öncelikle merhabalar, etkinliğimize hoş geldiniz. Nasılsınız ve etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim, heyecanlıyım. Çok güzel bir etkinlikti. Özellikle karşılamanız, misafirperverliğiniz çok sağ olun. Çok özveriliydi. İyiyim genel anlamda. Çok sizlerle de tanıştık. Bilgi tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Benim için çok keyifliydi.
İlk sorumla başlıyorum. Kariyer yolculuğumuzda kendimizi geliştirmek isteyen biz genç mühendislere nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Valla çok standart olacak belki klişe. Bol bol çalışmanız ve farklılığınızı hissettirmeniz lazım. Yani Nasıl diyelim? Bir mühendis gibi olmanız lazım. Yapılan bir ya da size verilen bir görevi olduğu gibi değil de hani as is derler ya yabancılar. Onun içine ben ne katabilirim? Bunu ben nasıl farklılaştırabilirim? Belki size anlatan iyi anlatamamış olabilir. Müşterinizse bunu talebi getiren iyi söyleyememiş olabilir. Yani hep sanatta da derler ya, kendinizden bir şey katın. Yani ben mühendisliği de bir sanat gibi görüyorum. Yani tasarladığınız, dizayn ettiğiniz sistem sizindir. Sizin eserinizdir. Dolayısıyla verilen bir işi, tanımı, bir görevi olduğu gibi kabul edebilirsiniz. Bu güzel bir çıktı verir, idealdir. Ama daha da ilerisi, fark yaratmak istiyorsanız kendinizden bir şeyler katın. Bunun için de bol bol okumak, bol bol çalışmak, bol bol egzersiz yapmak. Hatadan korkmayın. Hatayı hepimiz yapıyoruz. Yani hatasız kul olmaz derler. Dolayısıyla oradan edindiğiniz bilgilerle de size verilen o görevi bir üst seviye, iki üst seviye, üç seviyeye nasıl çıkartabilirim derdine düşün. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de gerçekten yaptığınız işten keyif alın. Yani o işi seviyorsanız yapın. Sevmiyorsanız zaten işkence gibi gelecektir. Ne çıkarttığınız üründen bir hayır gelir ne size ne müşterinize. Dolayısıyla bence işinizi sevmek de en önemli tavsiyelerimden bir tanesi.
Sanal gerçeklik ve akıllı teknolojilerle iş dünyasının geleceğini hayal ettiğinizde sizi en çok heyecanlandıran olasılık nedir?
Valla sanal gerçeklik ve diğer ne dediniz? Akıllı teknolojileri zaten kullanıyoruz. Beni en çok heyecanlandıran nedir? Ya bir birimde daha fazla iş yapabilme gücü. Yani bu akıllı teknolojiler, kendi sunumumda da anlattım. Aslında bilgisayarlar akıllı cihazlar değil. Onlara aklı veren bizleriz. Bizler de onlara ne kadar daha bir sorumluluk, daha bir akıl kazandırabilirsek o kadar daha fazla bir birimde daha fazla bir çıktı alabiliyoruz. Dolayısıyla beni bunlar çok heyecanlandırıyor gerçekten. Sanal gerçeklikte yani şu an daha çok oyun endüstrisinde çok kullanılıyor. Biraz belki işte satın alma, işte hani bir ayakkabıyı uzaktan gösteriyorlar vesaire. Orada belki ticaret kısmının gelişmesi ya da gidip görmediğiniz yerleri en azından size bir simüle olarak işte adı üzerinde sanal bir gerçeklikte aktarabilmesi. Bunlar heyecan uyandırıyor bende. Ama hani kişisel olarak bize ya da şeye katkısı ne derseniz oralara çok bir yorum yapamayacağım. Bunları biraz yaşayarak göreceğiz. Yani sanal gerçeklik halen yeni yeni gelişen, hani akıllı teknolojiler bayağı bir yol kat etti. Şu an ciddi anlamda bir çıktılar da alıyoruz işte bu generative AI ile dediğimiz gibi. Onlar daha da gelişecek. Sanal gerçeklikte daha çok oyun dünyası, o da çok böyle halen çok sevilmiş de değil gibi gözüküyor. Yani Çünkü ben de mesela kullandığımda başım dönüyor. Hani insan şeyine uygun değil sanki ya da belki bana öyle oluyor, bilmiyorum. O yüzden oraya çok bir yorum yapamayacağım ama akıllı teknolojilerde gerçekten çok yol kat edildi. Özellikle makineler ve dijitalleşen dünyada az insanla çok iş yapabilmek ihtiyacı çok hakikaten önemli. O yüzden bu makineleri biraz daha akıllandırıp, biraz daha verimli kullanmak beni gerçekten heyecanlandırıyor ve zaten biz de, yani ben teknolojinin içinde olduğum zamandan beri ya Bill Gates, Microsoft'un kurucusu, bir laf var. Yani en iyi bilgisayar mühendisi en tembel olandır der. Yani ne demek istiyor aslında? Yani ben de öyleyim hakikaten, tembelim. Niye? Çünkü istiyorum ki ben yapmayayım, sistem yapsın. Ben burada kahve içeyim. Sistemler kendi kendine. İşte o yüzden bu akıllı teknolojileri o sisteme yöneltip ben mesela gelip size vakit ayırabiliyorum, değil mi? Burada konuşabiliyorum. Normalde ben orada akıllı bir teknoloji yapmasaydım ya da orada akıllı bir sistem olmasaydı şu an bilgisayar başında harıl harıl işte dosya dolmuş, işte kopyalamada hata varmış ve bunlarla uğraşacaktım ama bak size vakit ayırabiliyorum. Bunlar da beni heyecanlandırıyor. Yani insan daha kendine bir yaratıcı yerlerde yol ya da zaman ayırabilir.
Ve son olarak kendi mesleki yolculuğunuzda sizi en çok etkileyen teknolojik gelişme neydi ve bugün yaptığınız iş üzerinde nasıl bir etkisi oldu?
Beni en çok etkileyen teknolojik gelişme. Valla yapay zeka diyeceğim ama çok klişe olacak. Onlarla da çok şey, yani beni çok etkileyen bir teknolojik gelişme olmadı sanmıyorum. Yani işletim sistemleri gelişti, makinalarımız gelişti, topolojiler, yani network altyapıları gelişti ama bunların hepsi, yani hiçbirisi bende böyle çığır açıcı bir noktada bir şey yapmadı. Ben çok eskiden beri zaten bu teknoloji içindeydim. Yani 30 yıl önceki aslında development neyse şu anda da bir benzeri var. Biraz sizin kullandığınız tool'lar gelişti. Yani nasıl diyeyim? İşte biz o zamanlar kod yazarken kodda nokta virgül hatasına kızardı. Doğru düzgün cevap vermezdi. Neye kızdığını anlamazdık. Şimdi biraz o kodlar da, yani IDE'ler dediğimiz o arayüzler gelişti. Bunlar sayesinde artık daha runtime'a çıkmadan design time'da sana çoğu şeyi söylüyor. Belki bunlar biraz bir farkındalık yarattı, bir gelişme oldu. Ama çok mu heyecan yarattı? Hayır, çok heyecan, yani beni böyle çok heyecanlandıran, aa şu oldu, inanılmaz güzel. Belki mobil teknolojiler, hani o işte, ama o da şey, kendi yaptığım işimle ilgili değil de hayattaki hani yaşam tarzımızı çok değiştirdi biliyorsunuz. Mobil teknolojilerin gelişmesi, erişim kolaylaştı vesaire. Ama ben yıllardır, yani belki üniversite öncesinde bile hep otomasyon, hep akıllı teknolojiler, hep işimi nasıl yaparımın peşindeydim. O zamanki kullandığım teknolojiyle şu an kullandığım ya da yapısal olarak çok bir değişiklik olmadı diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.